Bugünkü inceleyeceğimiz ürünümüz Çin'den geldi. Yaklaşık yirmi gün bekledikten sonra elime ulaştı. E, F M transmitter gelen ürün. Kargoyu kontrol etmek için açtık. Gümrük vergisi on sekiz lira otuz iki kuruş gümrük vergisi ödedik. Ancak bu şekilde alabildik. Kutu ezilmiş olarak geliyor. Bu şekilde herhangi bir sorunu yok ama pat pat havalı zarfla gönderdiği için herhangi bir şey olmamış. Kutunun içerisinden evet bir kullanma kılavuzu çıkıyor ama İngilizce olduğu için çözmek lazım. Evet. Kullanma kılavuzu İngilizce. Ürünümüz bu şekilde kablolu. on iki volt çakmak girişine, aracımızın çakmak girişine takacağız. bir metreden fazla kablosu var. A U X kablosu var. Aracımızın havalandırma menfezine takmamız için, transmitter'ı oraya tutturabilmemiz için bir aparat. Bu da eğer istersek aracımıza yapıştırmak için, sabitlemek için çift taraflı bant olan bir aparat. Bunu buna böyle tutturduğumuz zaman evet, ikisi birbirini tamamlıyor bu şekilde. Evet, sıkıştırdığınız zaman sabitlemiş olursunuz. İster e, bu şekilde yapıştırarak kullanabilirsiniz. İsterseniz bunu buradan ayırarak aracımızın havalandırma menfezine tutturabilirsiniz. Evet, transmitter'ımızı incelediğimizde A U X girişini görüyoruz. Şurada bir ışık işareti var. Işıklı bir transmitter. Bir de M harfi var. Mod değiştirmek için herhalde. Şurada ok işaretleri var. Bunlar da seçmek için sağ ve sol. E, telefon ve müzik. Herhalde telefonla müzik arasında geçiş yapabilmek için S D kart girişimiz var.
S D kartınızda yüklü olan müzikleri dinleyebilirsiniz. on iki volt çakmak girişine taktığımız bu kısmın üzerinde iki tane U S B girişi var. U S B portu. iki nokta dört amper ve üç amperlik iki telefonu aynı anda şarj edebilirsiniz. Şimdilik kutunun içeriğiyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bundan sonrası araçta çalıştırıp göreceğiz, inceleyeceğiz. Evet, Çin'den gelen transmitterımızı şimdi aracımızda çalıştırıp deniyoruz. Aracımızın havalandırma ızgarasına şöyle bastırıp buradan monte edeceğiz. Burada A U X girişi var. S D kart girişi. Işık rengi değiştirme ve mod değiştirme tuşu. Sağa ve sola ok işaretleri. Parçaları ileri geri alma. Aynı zamanda frekansı değiştirmek için. Ve burada da müziği durdurma, Google Asistan'a bağlanma, OK Google'a veya son aranan numarayı arama tuşu var. Etrafı şu yuvarlak kısım ışıklı. Şimdi çalıştırınca göreceksiniz zaten. Kontağımı çeviriyorum ve cihaz çalışmaya başladı.
Bluetooth. Waiting for connection.
Evet. Açılır açılmaz e, akümüzün voltajını gösterdi. on iki nokta dört. O da güzel bir özellik. Şurada ışık değiştirme, müzik açıyor herhalde.
Music play.
Gördüğünüz gibi en sonun kalan yerden müziğe başlamış oldum. Şuradan ışığı rengini değiştirebiliyorsunuz. Kırmızı oldu. Turuncu, yeşil. Mavi kalsın. seksen yedi nokta beş frekansını ayarladım ben. Herhangi bir cızırtı yapmıyor. Ee, o yönden iyi. seksen yedi nokta beşte cızırtısız olarak müzik dinleyebiliyorum. Bağlantıyı sağlıyor, telefonla görüşmemizi sağlıyor. O yönden güzel. Daha önce Türkiye'de satılan bir e, markanın transmitterini de almıştım. O da çok iyiydi, çok kaliteli. E, ama onda şöyle bir sıkıntı vardı. Cızırtı olmasın diye normal radyo frekanslarının daha üstünde bastırıyordu onları. Radyo dinleyemez hale geliyordunuz. Diğer radyolar cızırtılı oluyordu. Ve S D kart girişi yoktu, müzik dinleyemiyordum. Onun için iade ettim onu. Bunda müzik dinleyebiliyorsunuz. Ee, Bluetooth'tan mod değiştirerek E, Bluetooth'tan telefona bağlanıp mod değiştirme tuşu şu. Işığı değiştirdiğimiz tuş. Işığın rengini değiştirdiğimiz tuş. Basılı tuttuğunuz zaman Bluetooth'a geçiyor.
Waiting for connection.
Şu anda telefonun Bluetooth'u açık değil. E, açık olursa eşleşmiş durumdalar zaten. E, oradan istediğiniz müziği Bluetooth üzerinden, Bluetooth bağlantısıyla telefonun üzerinden de dinleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda e, evet, Bluetooth bağlı olmadığı için yeniden müziğe döndü. Telefon görüşmelerinizi de aynı şekilde Bluetooth bağlantısı üzerinden yapabiliyorsunuz. Kablolu. Burada da iki adet e, U S B şarj e, yeri var. İki telefonu aynı anda şarj edebiliyorsunuz. U S B'den müzik dinleyemiyorsunuz. Evet, iki nokta dört amper yazıyor üsttekinde. Alttakinde Quick üç sıfır yazıyor. Müzik çalarken iki defa bu tuşa basarsanız üst üste, o zaman son aradığınız numarayı arıyor. Bu şekilde bir defa basarsanız pause müziği durduruyor. Basılı tutarsanız o zaman da OK Google, Google Asistan'ı açıyor. Evet, herhangi bir seste bozulma yok. En son seste bile gayet güzel, net bir ses iletimi var. Herhangi bir cızırtı da yaşanmıyor. Frekanslarda bir karışıklık olmuyor. Araç çalışırken takarsanız eğer cihazı on dört nokta dört dedi. Yani akünün geri, e, voltajı şu anda on dört nokta dörde çıktı. Arabanızın voltajını da bu şekilde bu cihazla ölçmüş olabilirsiniz. O da bir ayrı bir güzellik. Evet, cihazımız böyle. Hepinize iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.